Arkadaşlar merhaba. Üç tane siyasetçi var. Demirel, Erbakan ve Turgut Özal. Bunların üçünün de ortak bir yönü var arkadaşlar. Bunların üçü de üniversite seçme sınavına girmediler arkadaşlar. Bunların üçü de dershaneye gitmediler arkadaşlar. Hem üniversiteye girmedi, üniversite seçme sınavına girmediler, hem dershaneye gitmediler. Ve teknik üniversite, üçü de teknik üniversiteye girdi. Biri inşaat, biri makine, biri elektronik mühendisi olarak mezun oldu. Ve Türkiye'de kamu kurumunda, kamu kurumlarında çok değerli işler yaptılar. Ve sonra siyasete atıldılar. Başbakan oldular. Başbakan yardımcısı oldular. Cumhurbaşkanı oldular. Demek ki arkadaşlar neymiş? Üniversite seçme ve yerleştirme sınavına olmadan da oluyormuş. Ondan sonra dershaneye gitmeden de oluyormuş. Nasıl oluyormuş peki? O zamanlar arkadaşlar eğitim müfredatı, yani liselerdeki eğitim müfredatı o kadar güçlüydü ki, o kadar kuvvetliydi ki yani öğrenciler çok iyi yetişiyordu. Şimdi bakıyoruz, yani çocuklar hayalet sınıf diye bir şey çıkarmışlar. Şimdi o bir de onu öğrendik. <laughs> Hayalet sınıf. Yani özel okullarda e, ne oluyormuş? E, lise sona e, devam etmiyormuşsun. Parasını neyse veririm diyormuşsun. Oradan dershaneye gidiyormuşsun. E, belki yani iki yıl dershaneye gidiyor çocuk ya. Dershaneye ayrı para, özel okula ayrı para, çocuğun çektiği çile ayrı, velinin çektiği çile ayrı. Nedir arkadaşlar bu ya? Yani bu eğitim reformu mu olur, başka şey mi olur? Bunu kim düzeltecek? Hiçbir, hiç kimseden en ufak bir şey yok, çıt yok. Yani yani ne bir e, üniversitelerden ses var, ne e, siyasetçiden ses var, ne aydınlardan ses var. Yani bu sistem arkadaşlar sürdürülebilir bir sistem değil yani. Bu sistem sürdürülemez kesin yani. Amerika'ya bakıyorsun, Avrupa'ya bakıyorsun, Finlandiya'ya bakıyorsun. Böyle bir sistem yok. Yani dershaneleri zengin eden bir sistem yok arkadaşlar. Burada öğrenciler kaybediyor, veliler kaybediyor, ülke kaybediyor. Öğretmenler kaybediyor, sadece dershane sahipleri kazanıyor.
Ve gençlere de yazık ya. Gençler gençliklerini yaşayacaklar. Yani okula ayrı git, dershaneye ayrı git. Onun stresi ayrı, çalışması ayrı, maddi zorluğu ayrı, psikolojik problemleri ayrı. Yani çocuklar yani şeye gidiyorlar, psikologlara gidiyor çocuklar. Yani yazık bu gençlere yazık. Yani bunu değiştirmek gerekiyor. Peki arkadaşlar bu nasıl değişir? Ben yani videolarımda defalarca anlattığım bir sistem var. Nedir? Orta şeyden sonra, orta öğretimden sonra öğrenciler yönlendirilsin arkadaşlar. Testlerle, velilerle ve öğrenciyle e, buluşularak e, yönlendirilsin. Bütün liseler meslek lisesi olsun. O meslek lisesini bitiren Almanya'da olduğu gibi, Amerika'da ve Finlandiya'da arkadaşlar burada özel dershane diye bir şey yok. Özel ders diye bir şey yok. Yani bunlar nereden çıktı ya? Biz böyle bir toplum değildik. Bütün liseler meslek lisesi olur. Meslek lisesi başarı puanına göre bütün müfredat meslek liseleri başarı puanına göre hangi meslek lisesinin hangi bölümünü bitirdiyse o bölümdeki üniversiteye başarı puanına göre, sosyal projelerine göre mülakat yapılarak her üniversite kendisine en değerli öğrencileri seçer alır yani. Mühim olan üniversite, liselerin bir meslek sahibi yapması. İsteyen çalışır, o mesleğini yapar. İsteyen o meslekle ilgili yüksek öğretim branşına girer. Yani sistem budur arkadaşlar. Bunun dışında bütün sistemler para, zaman, enerji kaybıdır ve israftır. Benim düşüncem tabii. Benim düşünceme <laughs> kim inanır? Kadir inanır. Yani arkadaşlar neticede eğitim sadece tabii bu da değil. Eğitimin sınavsız olması lazım. Yetmiyor. Parasız olması lazım. Yetmiyor. Ve öğrencilerin bütün ihtiyaçlarını devletin karşılaması lazım. Ve zenginle fakir öğrenci aynı şartlarda okuması lazım. Benzer şart, hadi aynı şart demeyeyim, benzer şartlarda okuması lazım. Arada uçurum olmaması lazım. Yani zengin çocuk işte koleje gidiyor. Ondan sonra lise sonunda diyelim hayalet sınıfa gidiyor, dershaneye gidiyor, özel hoca tutuluyor bilmem ne. E, fakir çocukları nasıl başarılı olacak? Yani fakir çocukları değil özel dershaneye gitmek şey bile alamıyor. Yani E, okula e, yemek bile götüremiyor. Parası yok, bir şey yok. İşçi çocuğu, memur çocuğu, e, yani emekli çocuğu, asgari ücretlinin çocuğu, yani bunlar okumayacak mı arkadaşlar? Bunlar okumasın mı? Yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası herkesin eğitim hakkına, herkesin eğitim hakkına ulaşmasını öngörüyor. Yani e, varlıklı olanlar hadi en iyi şartlarda okuyor ama varlıklı olmayan insanlara da devlet, devlet babalığını göstermesi lazım. Evet arkadaşlar, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızda yazın. Benim düşüncem belli. Bu bir kazan kazan çözümü olması lazım. Mevcut durumda bu bir kazan kaybet çözümü. Yani e, okul müfredatı, yani üniversite seçme sınavı yapacaksan okul müfredatına göre yap. Dershaneleri boşa çıkarsan okul müfredatını güçlendir. Dershaneleri de kapat, kapatamıyorsan da inanılmaz ücretler ver. Çok pahalı hale getir. Çok büyük vergiler getir. Yani çok sıkı denetime tabi tut. Yani e, devlet okulları güçlensin. Ki zengin, yani zengin çocuğu da devlet okulunda okusun. Yani arkadaşlar Demirel, Erbakan, Özal devlet okulunda okudu. Yani onlar devlet okulunda okudular. Üniversite sınavına girmediler. Yani dershaneye gitmediler. Özel ders almadılar. Hem başarılı oldular, iyi bir mühendis oldular. Türkiye'nin en iyi mühendislerinden e, mühendislerinden oldular. Hem özelde ve kamuda çok başarılı görevler yaptılar. Hem de sonra devlete hizmet ettiler. Başbakan, başbakan yardımcısı, cumhurbaşkanı olarak. Yani demek ki çok basit arkadaşlar, çok basit. O kadar basit ki konu. Demek ki seçme ve yerleştirme sınavı da gereksiz. Özel hoca da gereksiz. Kurslar da gereksiz. Çünkü bunları gereksiz kılacak sistem ne arkadaşlar? Sistem okulları, devlet okullarını öyle bir güçlendireceksin ki yani o devlet okulundan çıktığı zaman öğrenci özel okul mukul yanında hava gazı kalacak. O zaman seçme ve yerleştirme sınavına gerek yok ki. Okulun bitirme derecesi, sosyal çocuğun sosyal projeleri, çocukla yapılan, gençle yapılan mülakatlar, yani bu şey dünya Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Finlandiya'da uygulanıyor, Almanya'da uygulanıyor, Amerika'da uygulanıyor. Yani böyle bizimki gibi bir sadece dershanelere kazandıracak ve gençlere işkence, neredeyse iş, psikolojik işkence bu yani.
Velilerin cebini boşaltacak, zengin fakir çocuklar arasındaki uçurumu büyütecek. Böyle bir sistem arkadaşlar bana göre sürdürülebilir değil. Ama sürdürmek isteyen sürdürsün. Ama neticede bu sistem işte her gün yeni bir şey çıkıyor. Hayalet sınıfmış. Yani <laughs> yani insan rüyasında görse inanmaz yani. Hayalet sınıf şeyler, e, parası olanlar e, e, işte e, Milli Eğitim Bakanlığı beş yüz e, o, okula zannediyorum şey ceza kesmiş bilmem ne. Bu arkadaşlar çift başlı bir eğitim. Yani hem okullar hem dershaneler birlikte. <laughs> Yani hem okul hem dershane olur mu arkadaşlar? Ya okul olacak ya dershane olacak. Yani inanılır gibi değil. Hayalet sınıf tanımından şuna, şunu diyoruz arkadaşlar. Öğrencilerin okula düzenli olarak gitmeden sadece para vererek mezun olabildikleri sisteme hayalet sınıf deniyor. Eğitimde çift başlık dediğimizde okulların ve dershanelerin eğitim merkezi, hem okulların hem de dershanenin eğitim merkezi haline gelmiş. Bu çift başlı eğitim sistem öğrenciler üzerinde kesinlikle olumsuz etkiler yaratıyor. Dershanelerin rolü mevcut sistemde neden öğrenciler dershanelere bağımlılar? Okullar yetersiz kaldığı için. O zaman okulları yeterli hale, müfredatı yeterli hale getirirsek dershanelere gerek kalmaz. Ve okul müfredatına göre seçme ve yerleştirme sınavı yapmaya devam edeceksen o sınavdaki sorular okul müfredatına göre olması lazım. O zaman dershaneye gerek kalmayacak. Yani bu bir kazan kazan sistemi. Süleyman Demirel arkadaşlar Afyon Lisesi'nden mezun oldu. Sonra İnşaat İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğine kabul edildi. Dershaneye gitmedi arkadaşlar. Üniversite seçme ve sınavına da girmedi. Ondan sonra Necmettin Erbakan İstanbul Erkek Lisesi'nde çok üstün başarıyla mezun oldu. İTÜ Makine Fakültesine girdi. Dershaneye gitmedi. Özel hoca tutulmadı. Üniversite seçme sınavına da girmedi. Turgut Özal da aynı arkadaşlar. Bunlar lise başarısı demek ki ve çocuğun sosyal e, vizyonu ve çocukla yapılan mülakatlar onun ilerideki e, gelecekteki başarıları hakkında da yeterince bilgi sahibi olma, olacaktır. Ok- Finlandiya ve Almanya'da gibi ülkelerde arkadaşlar eğitim müfredatı korkunç güçlü. Üniversiteye giriş için merkezi bir sınav yerine A B D ve Almanya'da olduğu gibi lise başarı notu, proje ve mülakatlar. Çocuk projeler yapıyor. Liseyi bitirirken proje yapıyor. O proje üniversite için çok önemli.
Finlandiya'da öğrencilerin birçoğu lise mezuniyet başarılarına göre üniversiteye yerleşiyor. Türkiye'de de bu model uygulanarak dershanelere e, olan bağımlılık azalır. Almanya'da uygulanan dual sistemi var arkadaşlar. Öğrenciler lisede meslek eğitimine gönderiliyor. Hem akademik hem de pratik bilgiyle donatılıyorlar. Türkiye'de de meslek eğitim liseleri güçlendirilirse öğrenciler uzman, uzmanlaşabilir ve üniversiteye geçiş sürecinde daha sağlam bir temel oluşturur. Almanya'nın dünya ekonomisindeki başarısının ve bütün Avrupa'yı cari fazla vererek bütün Avrupa'yı neredeyse beslemesinin, bütün Avrupa'yı e, kol kanat germesinin sırrı arkadaşlar, tek sırrı var arkadaşlar. Alman eğitim sistemi. Alman eğitim sistemi de mesleki eğitime dayanıyor. Evet arkadaşlar, benim konferans bitmiştir. <laughs> Ve beni e, beğendiyseniz yorum yazın. Beğenmediyseniz de yorum yazın, ne olur. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni Kazan Kazan videomda görüşmek üzere.